TİKA desteğiyle Bakü'de 2024 Epilepsi Zirvesi Pratik Elektroensefalografi Uygulamalı Eğitim Programı düzenleniyor. 3 gün sürecek program kapsamında 50 Türk uzman hekim Azerbaycanlı doktorlara nörolojideki yenilikleri anlatacak.
Azerbaycan-Türkiye arasında işbirliği sağlık alanında da ilerliyor. Bu kapsamda 50 Türk ve 50 Azerbaycanlı doktor katılımıyla Azerbaycan'da Nörolojide Güncellemeler 2024 Epilepsi Zirvesi Pratik Elektroensefalografi Uygulamalı Eğitimi düzenleniyor. Program çerçevesinde Türkiye'den uzman doktorlar epilepside güncellemeler, tanı ve tedavi algoritmalarıyla pratik elektroensefalografi değerlendirme eğitimleri veriyor.
Birçok hastalıkta kullandığımız ve özellikle epilepside başta olmak üzere nörodejeneratif hastalıklarda da bizim önemli yardımcımız olan elektroensefalografi yani EEG'nin kullanımı, yorumlanması, çekimi, nasıl değerlendirilmesiyle ilgili de bir kursumuz olacak. Bütün bunları beraber paylaşıp değerlendireceğiz.
3 gün sürecek eğitim programı TİKA'nın destekleriyle düzenleniyor.
Sağlık altyapılarının güçlendirilmesi ve her seviyede sağlık çalışanların mesleki bilgi ve becerilerinin gelişmesine yönelik proje ve faaliyetler önemli bir yer teşkil etmektedir. Bu bağlamda Nöroloji ve Nöroteknik Bilimler Derneği tarafından düzenlenen Epilepsi ana temalı Nörolojide Güncelleme 24 programına TİKA olarak destek vermekte de mutluluk duyuyoruz.